Böyle bir açış yok mu? Merhaba arkadaşlar. Ne anlatıyorsun sen kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk başta Alsancak, sonra Karataş, ondan sonra da Güzelyalı mevkiinde bir pub'a gideceğiz.
Ya bak izin günüm, zamanı iyi kullanmak için sabah sekiz buçuğunda sabahın çıktım, berbere gidiyorum. Niye işte vaktimi iyi değerlendirim. Yağmur yağıyor. Bazen kendimi eleştiriyorum ya. Şuna bak, ıslandım ha. Ya bekle kardeşim, yağmur bitsin. Biraz saat ilerlesin. Hani ne acelem var? Ne anlatıyorsun sen be abi? <laughs> Bak geldim, adam da açmamış. Haklı çünkü yağmur yağıyor. Adamı suç bulamam yani. Bu kadar dakik olmamalısın. Yani bir ne bileyim, bekle bir yağmur bitsin ya. Yani herkes öz eleştirisini yapsın. Şimdi abi ben saatimde geldim, geç, niye geç kaldın diyemem ki. Yağmur var, trafik var, anlatabiliyor muyum yani, rezillik. Böyle üşüyeceğim burada herhalde. <laughs> Gözlüğüme bak, lanet olsun lanet. Evet arkadaşlar, şimdi tıraş oluyorum.
Ben de berberiyim.
<laughs> O bekleyen an. Beni mükemmel bir insana dönüştürüyor.
Kurt adamdan bir sanat yapacağız şimdi.
<laughs> Aynen. Dün yazmış ya, ne güldüm. Mağara adamına dönmüş diyor. Dün fotoğrafımı attım, tıraş olmam lazım dedim.
Ne istedi senden o? Hı. Kartı karıştırma hiç. Hı. Ama son ödediğin kartı biliyor. Öncekileri bilmiyor abi. Hı.
Ne izletiyorsun bana?
Yedi gün.
Tıraştan sonra nasıl olmuşum bu arada? Tıraştan sonra eve geldim. Eve geldim, eve geldim. Eve geldim, eve geldim. Kazasız belasız eve geldik. Güzel bir çay, kahve, bira, muhabbet falan derken eve geldik.
Eve geldik.
Ee, normalde hep eve gelecektik. <laughs> İşte çamaşır attım falan, ev işleri klasik. Gel canım buradan dönelim falan fişman derken bir halsizlik çöktü ya. İdil geldi, şimdi dışarı çıktık.
Kafamızda bir plan yok değil mi? Gel, araba geliyor. Aklımızda bir plan yok. Çıktık ama evden çıkmam lazımdı yani. Bana bir geldiler, bir gerginlik. Niye öyle oldum? İdil diyor sen niye gerginsin diyor. Daha çok geriliyorum. Bilmiyorum hani niye gerildiğimi de.
İşte çok saçma değil mi? Bir şeye gergin değilsin ama bir şeye gerginsin.
Ama mesela o an belki biraz gerginim ama biri neden gerginsin dediğinde daha çok gergin.
E hiçbir şey sormayalım mı biz de?
Neden gerginim biliyor musun aslında? Bilinçaltıma indim ben.
Lütfen.
Ee, çamaşır attık, uzun atmışım ben. O bitmedi. Dedim hadi çıkalım. Sonra gelince asarım ama kafamda şey düşünceleri, o ıslak ıslak kalacak falan filan. Beni öyle şeyler geriyor herhalde ya. Ben galiba büyüdükçe babama benzemeye başlıyorum. Der, var ya öyle video. Babana benzediğini fark ettiğin an. Olabilir ya. Neyse, yağmur yağdı güzelce. Biliyorsunuz sabah çektim tıraşa giderken. Şimdi fena değil yani hava. Güllük, güneşlik, gülistanlık. Anladın mı? İdil markete kadar gitti. Dedim bana da gelirken bir tane ee, kırmızı şat alır mısın dedim. Alacak şimdi. Yani böyle bazen geliyorlar bana. Bunu da yansıtmak istiyorum yani. Çünkü hep pozitiflik satmak istemiyorum yani. Rüya satmak istemiyorum değerli izleyicilerime. O yüzden üstümde böyle bir gerginlik var. Ne, nedenini bilmiyorum yani. Genel olarak işten dolayı da bir yorgunluk da olabilir. O yüzden dedim bana bir tane kırmızı şat al. <laughs> Alkolik değilim ama böyle arada şey, Promil diye bir film vardı, bilir misiniz? Hep sıfır beş promilde tutuyorlar alkol oranını vücuttaki. Öyle olunca hep böyle bir keyifliler. Ben de bazen böyle bir gerildim, bir küçük bir tane içiyorum yani. Ya bu ışığın verdiği, o vücuduma verdiği sıcak enerji. <laughs> Şaka mı?
Evet. <laughs> Göremiyorum ki bir şey.
Çok iyi geldi ya. Gerçekten kendim biraz şu an toparladım. Ee, bunu göstermeyeyim. Bu kutu kola.
Yasak mı?
<laughs> Yok be, saçmalama. O kadar değil. Yani yasaksa ben bu ben bu işi yapmam, ben sana söyleyeyim yani. Ben bu, bu videoda bir bira gösteremeyeceksem ha çocuklara kötü örnek o aile bu kola. Şimdi benim çok sevdiğim bir abim var, şefim. Bu işi işimi bana öğreten insanlardan biri. Ee, Bornova'da bir yerde müdürlük yapıyor. Onun yanına gideceğiz şimdi. Ani bir kararla oraya gitmeye karar verdik. Dedik biraz Bornova. Ne diyorsun? Bornova yapılır mı? En son ne zaman gitmiştik? Söyle bakayım.
Oha, hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum.
<laughs> Ha, buz pateni.
Buz pateni. Bir anda oradan buz pateni mi?
Yok.
<laughs> İdil çok iyi buz pateni kayar ama
Bırak, sallama.
kendine şey ayırmıyor yani. Zaman ayırsa çok iyi buz...
Ha öyleli. Evet. Okuyorum ben o yüzden. <laughs> Vaktim yok hiç.
Ne yapacağız bu?
<laughs>
Sen hangi okuldaydın?
Dokuz. Ya. <laughs> Hangi okuldaydım lan
Ya unutmadım ben, video var diye soruyorum. <laughs>
ben? dokuz Eylül. <laughs> Ben mentalle ödüyorum orayı. <laughs> Okul bırakayım mı ben lütfen?
Ne?
<laughs> Yani.
Hayır hayır. Tinaztepe abi ya.
Hayır. Abi kötü işte yani, anlatıyor şimdi.
Dağın başında.
Hocalarım izliyordur.
Ama insanlar bilmiyor.
<laughs> Yanlışlıkla.
Hayır, okunu, okulun konumunu belki de eleştiriyoruz.
He, o zaten de bütün okullar öyle ki. Tüm üniversiteler dağ başında.
Ama sen ekstra bir sevmiyorsun yani.
Çünkü kötü ya. Abi sekiz buçuk, beş buçuk, ay dört buçuk ders mi olur? Mesai gibi.
Ama bu bence normal. Bence senin sorunun Güzelbahçe'den Buca'ya toplu taşımayla gitmen yani.
Evet.
Haksız mıyım?
Ama benim Güzelbahçe'ye dönmem gerek.
Evet işte.
Orada
Ama kira vermiyorsun öyle bak. Millet kira vereceğim diye neden? Abi ayıp ediyorsun ya.
Ha geçen birinde de vardı bundan ya.
Öz abim Ufuk abim ya. Nasılsın abi?
İyi canım sen. Hoş geldin.
İyi vallahi. Özledim seni ya. Vallahi seni görmek için geldim.
Ben de seni.
<laughs> Ama sandım.
Ne içiyorsun?
Özledin beni.
Hiç özlemedim. Ufuk abiyle birlikte çek bizi ama.
<laughs>
<laughs> Bizi çekme oğlum, beğenmezler ama.
Evet. <laughs> Çok tatlısınız ya. Efe ben fincan istiyorum.
La ser akrıyımın ezeci.
Ya kartını nasıl içeceğim ya?
Böyle lök lök.
Tabak koyma koyma tamam.
Bak kardeşim böyle götürüyorsun ağzını iç.
Efe'nin mekana geldik. <laughs> Ya espresso iste verme bari.
Yok kardeşim. Kalmadı bak, espressom yok. <laughs>
İyi, nasıl Rene'yi beğendin mi?
Evet. Böyle daha önce gelmişim gibi bir hissiyat yaratıyor ama gelmedim eminim.
Evet. Sakinlik koye.
Ya da
Bir yere gidiyoruz.
Yemek yemeye gideceğiz. Nasıl bir yer?
Neyse.
Sence?
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Ben nasıl bir yer olduğunu bilmiyorum şu an. Nasıl bir yerde orası? Neydi ismi? Böyle şey yapıyor. Lavaş arası neydi yemek? Ne?
Ne diyorsun?
<laughs> Beyin yandı. Şimdi biz çıktık. Ee, arkadaşlarımız, dostlarımızı gördük. Yemek yemeye gidiyoruz Bornova'da. Neydi ismi?
Zen.
Zen diye bir yer. Böyle Meksika yemekleri falan yapıyor. Bizim için çok uygun. Biz çünkü vegan besleniyoruz.
<laughs> Arabayı yeter.
Yardım etsek mi ya? İdil bir git araba itsene. Lan niye gülüyorsun? Ayıp ayıp. Sen de yolda kalabilirsin.
Ya çok komik geliyor bana böyle.
Çok ayıp. <laughs> Niye lan? Biz de çok ittik. Kartal vardı bizim. İbrahim abi sürekli yolda kalırdı. Bir gün bizi denize götürüyor. Yokuşta bir kaldı araba. Hayda selamun aleyküm. Ne oluyor lan? Ay direğe çarpacaksın dur. Ben to yiyelim mi? Niye? Neredeydik bizim daha önce hatırlamıyorum.
Bostan'da da yedik ya.
Tam bir tane ondan alalım. Sonra bir tane Meksikan bowl, bir tane soft vegan taco. Hepsinden alabilir miyiz vegan ne olan? Çok açım ben çünkü. Çok açıktım. Sonra bir tane mantarlı omlet. <laughs> Nasıl?
Zahmet olacak. Vegan mısınız siz?
<laughs> Ne çekiyor?
Evet.
İkiniz de mi?
Evet, seviyoruz bu hayatı. <laughs>
Ben de vejetaryenliği sevmiştim. Ben pesko vejetaryenim. Sadece balık ürünleri tüketiyorum.
Öyle mi?
Balık balık.
O da güzel. Şimdi geldik Meksika mutfağı yapan bir yer değil mi? Meksika mutfağı mı oluyor?
Hı hı.
Şöyle bir yer. Bak bakayım nasıl gözüküyor.
<laughs>
Ee, ne söyledik? Ben bir tane
Bu ne?
falafel bowl söyledim. Değil mi? Neydi?
Hayır. Bur burrito.
Ha, burrito söylemişim. Çok uzağım. Sonra ne söyledik? Taco söyledik. İki, iki ayrı tane taco söyledik. Şimdi çok açım bekliyorum. Niye böyle konuşuyorum? <laughs> Çok açım bekliyorum. Çok tatlı yemiyor muyum ya?
Vallahi müthiş.
<laughs> Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
<laughs> Bu arada çok
Teşekkür ederiz.
Bunlar Instagram'da mı paylaşılacak?
güzel değil mi?
Evet, buranın Instagram hesabı.
Soft'u da gelecek gençler.
Tamamdır.
Teşekkürler.
Nasıl olmuş?
Daha ısırmadım.
Hadi ısır artık. Diyeceğim bu da havalı ha. Ha diğeri de mi geliyor bir tane daha? Biz bayağı bir şey söylemiştik.
Abi ne söyledin? Ben bunu merak ediyordum. Bu neydi şimdi?
Ne oluyor lan? Bize fırın fırıncıyı vurmuşlar.
Arabayı <laughs> arabayı çekmişler bak. Arabayı çekmişler.
Fırıncıyı vurmuşlar.
Ne?
<laughs> Şaka yapıyorum lan.
Bu beni mi çekecek böyle?
Bakalım. Bir şey değil mi ya kahve?
Al ya bunu sen ye.
Şu neyi? Tadına baktın mı?
Bak çok güzel tadı.
Alırım alırım oradan. Sweet chili değil mi? Biz bayağı uğraştıracak şeyler söylemişiz ha. Ha. <laughs> Ha.
Bu da geldi. Böyle koydum.
Çok sağ olun.
Afiyet olsun gençler.
İçecek bir şey ister misiniz?
Umarım beğenirsiniz.
Kola alabilirim ben.
Teşekkürler.
Ben bir tane kola, evet.
Kola. Normal kola.
Olur olur.
Tamam.
Ha birininkini mi aldım ben? Ne oldu ya? Bir sebil aldın, hayatımızı mahvettin. <laughs> Aynen Bornova'dayım. Öyle geldik ya bir eş dost ziyareti. Ha şeyde mi buluşsak? Karataş'ta. Bir yer keşfettik orada da. Güzel böyle uygun şarap falan var. Bir şey diyeceğim. Biraz fazla mı söylemişiz?
Ben sana demiştim.
Eee.
Nereden gideceğiz?
Düz devam.
Baktın mı?
Yo. Ne oldu, kesildi sandım yağmur. Aniden bir yağ bastıran yağmurla karşı karşıyayız. Ekran ıslanıyor. Ne diyorsun?
Of ya.
<laughs> Şem, iyi ki şemsiyemiz var.
<laughs>
Arkadan araba geliyor, inşallah bizi çarpmaz.
Kocaman bir şemsiye.
Patlatıyor. Ne oldu lan? Ay inşallah çekmişimdir amına koyayım.
Bu onu çekmen gerekiyor.
<laughs> Dur bak şimdi bak anladın mı?
Hmm. <laughs> Çok korktum ya.
Niye?
Kedi vardı.
Allah Allah. Baksana şeyime. Böyle çek. Düz bu aslında. Ne yapıyorsun?
Korkuyorum ya. <laughs> Ay ya.
Çok sağ olun. Oo yenir yalnız.
Aa bak burada fazladan getirmişler ketçaplarımızı.
Vay bıçak.
Bol, bak bonkör burası.
Baksana kafayı yedi. Buradasın ya.
He?
Bir şey oluyor ama alıştık artık sese. Duyuyor musunuz?
Abi ne haber ya? Özledin mi beni?
<laughs> Özledim evet.
Vallahi uzun zaman oldu ha. Kardeşini sen bir unuttun ama. Bir amir oldun, bir unuttun.
E, iş güç. İş güç. İş güç. Ne yapalım?
Ne oldu lan? Abi senin arabayı çekiyorlar.
Benimki sağlam yani kanka.
Çekmeyin lan.
Ne diyor anlamıyoruz ki yani, böyle bizi uyarmış olmuyor. <laughs> Çok saçma. <laughs> Çekme. Beni içeri atarlar.
Sinirim bozuldu. Ne? Motora çarpıyordun.
<laughs>
<laughs>
Gördün mü gördüğümü?
Ne?
Çekme ya. Kötü biri.
Ne oluyor? Tuhaf tuhaf sesler geliyor. O köpek mi o? Uy.
O ne ne?
Uy tatlış.
Çok tatlı maymun gibi mesela.
Elinden kaf. Dedi ne oldu, niye?
Arabaya cep numarası, arabaya abi cep numarası.
Bunu açıklayamam, linç yerim. <laughs>
Çektirme aracını.
Nasıl bir şey abi ya?
Böyle bir şey abi. Bunu koyuyorsun abi.
İlk defa görüyorum ha.
Gör işte. Bunu koyuyorsun arabanın önüne. Bu camı burada aç kapat.
Ha, numara muhabbeti.
Tabii.
Kağıda yazacağına ona yazıyor. Vallahi. Hayırlı işler abi.
Buraya gelelim biz, şey yapmaya gelelim.
Ne ne
Seramik yapalım orada. Irmaklar buraya geldi işte.
Arkadaşlar yani ben böyle bir <laughs> ya kameranın şarjı bitti. Şimdi yeni şarj ettim.
Aa,
Yani beklediğim gibi bir vlog olmadı.
ne bekliyordun peki vlogunda?
Yani biraz daha ortam enerjisini yansıtmak istiyordum açıkçası. Şöyle oldu, biz e, bir yerde oturduk, bira patates falan yaptık. Sonra sahile gittik, orada köpek kovaladı falan filan. Derken sonra baktım şarj da bitmiş. Şimdi yeni taktım, biraz doldurdum. Bünyamin kardeşim ve e, abi ne yiyorsun? Pizza bakıyor burada.
Merhabalar arkadaşlar.
Bünyamin'e tanışın. Bünyamin'e bir podcast hayalimiz var.
Evet. Bunu gerçekleştireceğiz.
Umarım engelleri aşarsak. Müziği keseceğim ben. Kesebiliyor musun biliyor musun?
Kesebiliyorsun değil mi?
Ha.
Kanka her şeyi kesiyorsun.
Müziği keseceğim ben. Buse öğretecek bize ya.
İstersen buradan beni bile kesersin.
Evet. Tek başıma konuşurum ya.
Ben de öğrenmek istiyorum bunu. Düşün ki benim mesela kes beni blurla böyle.
Hı.
Yanında bir blurla konuş.
Kanalın hakkını, ismin hakkını veriyoruz şu an. Ne anlatıyorsun sen?
Ne kanalın ismi? Senin mi kanalın ismini anlatıyorsun sen?
Ne anlatıyorsun sen?
<laughs>
<laughs>
O zaman bir kanal açılışın var mı? Yapıyor musun?
Yo, biz doğaçlama direkt giriyoruz. Bu, bugün vlog şeyde başladım, berberde. Kısın şunu.
Böyle bir açılış yok mu? Merhaba arkadaşlar. Ne anlatıyorsun sen kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk başta Alsancak, sonra Karataş, ondan sonra da Güzelyalı mevkiinde bir pub'a gideceğiz.